Sağlık Bakanlığı'nın iki bin on yedi yılına kadar yayılan eylem planıyla sigarayla savaşta ikinci dönem başlatılıyor.
Oraya kadar sıkıntı yok.
Çocuk parkı, hastane ve ibadethane bahçelerinde sigara yasağı getirecek olan yeni uygulamada kafe ve restoranların açık alanlarında sigara içmeyenler için de bölüm oluşturulması zorunlu hale getirilecek. Bakanlığın eylem planı taslağında pasif sigara içiciliğinin engellenmesinden açık alanda yasaklara kadar on sekiz maddelik yeni uygulamalara yer verildiği öğrenildi. Taslak planda yer alan bazı maddeler şöyle sıralanıyor. Alışveriş merkezi, sinema ve tiyatro gibi yerlerin girişlerinde tütün kullanımının engellenmesine yönelik olarak pasif etkilenim mesafesi tespit edilecek. Çocuk parkı gibi açık alanlarla ibadethanelerin açık alanlarında tütün kullanımı yasaklanacak. Kamu ve özel sektöre ait tüm hizmet araçlarında tütün kullanımı yasaklanacak. Alkollü içeceklerde olduğu gibi eğitim kurumlarına yüz metre mesafeye kadar sigara satışı yasaklanacak. Ayrıca ilk kez Avustralya'nın başlattığı kara paket uygulaması olarak bilinen sigara markalarının isminin ve logosunun yazmadığı tek tip düz bir paket uygulaması konusunda gerekli düzenlemeler yapılacak. Bodrum Devlet Hastanesi poliklinik girişinde sırasını sigara içerek bekleyen Selma Konar adlı vatandaşın sigarayı severek ve isteyerek içmediğini, alışkanlıktan ileri geldiğini belirterek uygulanması planlanan yasak hakkında şunları söyledi.
Yasaklansın, yani hiç satılmasın bence yani ben öyle şey düşünmüyorum.
Abi şu an kullanıyorsunuz sigarayı e, tiryaki olduğunuz için.
Hani evet, evet.
Bundan sonra içemeyeceksiniz. Bir sıkıntı olur mu sizin için?
Hayır, niye sıkıntı olsun ki? Daha iyi.
Hastane kapısı önünde sigara içilmesine şiddetle karşı çıkan İsmail Özan adlı vatandaşsa konuyla ilgili düşüncelerini şöyle dile getirdi.
Hastane kapısını içip de ne oluyor? O koku tekrar içeri giriyor. Bu işi destekliyorum gerçekten.
Önceden günde üç paket sigara içtiğini ifade eden Yaşar Turhan Uzunsa otuz sene önce sigarayı bıraktığını ifade etti. Uzun, uygulanması planlanan yasaklar hakkındaki düşüncelerini de şu sözlerle dile getirdi.
Okul önlerinde içilmeyecek.
Efendim hiçbir yerde içilmesin. Sadece hastane önü değil, dışarıda da içilmesin. Yasaklansın tamamıyla. Ama bu arabanın öksüz, arabanın öksüzünden daha tehlikeli bu.
Evet.
Bunu içenler anlamıyor mu?
Evet. Böyle bir uygulama olacak yakında.
Yani
Sizce iyi olur mu bunun uygulanması?
çok güzel olur. Rahat ederiz.
Destekliyorsunuz yani.
Tabii.
Yapılacak olan düzenlemeye göre her hastanede en az bir sigara bırakma tedavi birimi kurulacak ve tütün kullanımının zararları okul müfredatına alınacak.